Bahçede oyun. İyi seyirler. Üf, çok sıkıldım ya. Bak yağmur durdu mu? Durmamış galiba ya. Hala bir iki damla var. Biraz daha bekleyelim de kardeşimle sonra oynarız burada. Birkaç dakika sonra. Uf, çok sıkıldım ya. Acaba yağmur durmuş mudur? Gidip bakayım. Aa, durmuş. Çok güzel kokuyor. Hemen kardeşime haber vereyim de onlarla oynarız. Kardeşim kardeşim hadi çıkalım. Tamam hadi çıkalım. Yay! Uf, dur beni bekle ya. Ne oynayalım? Saklambaç oynayalım mı? Aa, olur, sonra kovalambaç oynayalım ama. Tamam. Kim sayacak? Sen. Ya hayır ya, ben oluyorum. Tamam o zaman o piti piti yapacağız. Tamam. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımı dik. Sen çıktın işte. Üf, tamam ben sayacağım. Çıkın şuradan. <laughs> Buraya mı sayayım? Hayır ya, oraya sayma. Bence şu taraf. Tamam buraya sayacağım. Burası nasıl?
İyi. Tamam. 10'a kadar say ya da 15'e kadar. Tamam, sayıyorum. 1, 2, ay, nereye saklansam, nereye saklansam? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İyi, burası çok iyi. 13, 13, 14, 15. Önüm arkam sağım sola saklanmayan ebe. Buralarda yok. Şu tarafa bakayım. Burada da yok galiba. Bir çıksam mı? Çıkayım çıkayım. Ha! Hı? Ha! Sobe, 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 sobe. Ben sobeledim. Ya üf, üstüm battı ya. Şu derenin üstüne atlayayım dedim. Derenin üstüne düştüm. Çamur oldu her yerim. O zaman ne yapalım? Ablamıza söyleyelim ama sonra oynamamıza izin vermez ki o. O zaman dur. Şuradaki üstüm yağmurda ıslandı diyelim. Bir iki damla üstüme düştü diyelim. Sonra da koşarken yere düştüm ve her yerim çamur oldu diyelim. Nasıl olur? Tamam o zaman. Ama biraz böyle oynayabilir misin? Çünkü biraz daha yeni oynamaya başladık. Aa, tamam. Şimdi top oynayalım. Tamam. Top neredeydi? Dur ben getireyim. Uf. Ah, bu top çok ağır. Ey, ne kadar korkunç bir top. Ya bir de başka top bulamadım ya. Neyse tamam, bununla oynayalım. Ne de olsa top. Yuvarlakla oynayabiliriz. Hadi oynayalım. Top burada dursun. Ben buraya geçeyim. Sen de bu tarafa geç. Ben atıyorum. Tamam. Dur topu alayım. Attım. Ha. Oy. Nereye atıyorsun ya? Şimdi ben atıyorum. Attım. Aa, yakaladım. Ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Uy, Ya. Ay kaçırdım ya. Ay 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 ay. Ah bu ne be. Hadi at. Ha. Birkaç dakika sonra. Ay, ben sıkıldım ben de. Ne yapsak? Eve gidelim mi artık? Biraz da oynayalım ya. Ay, sıkıldım ben. Çocuklar hadi hava kararmaya başladı. İçeri gelin. Tekrar yağmur yağacak. Hadi sizi bekleyemem. Akşam yemeğini çağırıyor annem de. Tamam abla. Bir iki dakika daha oynayalım geliyoruz. Ya ben hemen gidiyorum ama eve. Üf. Tamam ya. Gidelim o zaman. Dur zile basalım. Anahtar yok bizde. <laughs> Evet. Ding dong. Heh, tamam hadi kapıyı açayım size. Hadi gelin. Dur ben topu da alayım. Hadi geçsene içeri ya. Tamam artık alabilirim. Oy. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. La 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 la. La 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 la. Abone olun. Like atın. Ve son olarak ailemize katılın. Bay bay.